Deprem bölgesine yardım için artık odunlarımız tıra yüklenecek arkadaşlar.
Baba, ay sen bir sürü çok yamazlar. Orada bir tane daha abi.
Yükleme devam edecek arkadaşlar.
Abi abi, geri gel az. Az geri gel.
Gecenin bu saatinde köylümüz Allah razı olsun yüklemeye devam ediyor. Rabbim hayırlarını kabul etsin. İşte bizim gücümüz bu. Bizim milletimizin gücü bu. Hepimiz tek millet olduk. Oradaki kardeşlerimize yardım için gecenin bu saatinde Allah hayırlarımızı kabul etsin. Allah razı olsun. Allah razı olsun hepsinden. Evet, çuvallar alıp karşımızdaki kamyona yükleniyor arkadaşlar. Allah kabul etsin tekrardan. Bakın arkadaşlar, kamyon doldu. Daha bunun gibi nice kamyonlar. Biz buyuz işte. Müslümanlık bunu gerektiriyor işte. Helal olsun arkadaşlar. Helal olsun. Gecenin saat 12'si arkadaşlar. Biz deprem bölgesindeki o kardeşlerimiz için kamyona odunlarımızı yüklüyoruz. Onlar ısınsın, onlar üşümesinler diye. Onların dualarını alabilmek için uğraşıyoruz. Rabbim kabul eylesin inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar.